Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün havayı güzel bulunca Yalova'da güzel bir sahil turu yapalım dedik. Deprem anıtına kadar yürüdük. Onu da içinden şöyle bir geçelim. 99 depreminde Yalova'da birçok kayıp verdi. Ve kayıpların isimleri görmüş olduğunuz taşların üzerinde yazılmakta. Allah bir daha yaşatmasın. Şöyle bir içine de göz atalım. Hiç güzel görüntüler yok ama. Deprem anıtı videomuzdan sonra deniz havası biraz iyi geldi. Hepinize iyi akşamlar diliyoruz.